Hanımlar beyler herkese merhaba. Ben iş ve yaşam koçu Harun Iskaracı. Network Marketing eğitimlerimizin podcast serisine yeni yılda devam ediyoruz. Evet, bugün toplantılara katılmanın önemini konuşacağız arkadaşlar. Neden bunu konuşuyoruz? Çünkü birçok insanın sektörde başarısız olmasındaki en etken nedenlerden bir tanesi de toplantılara veyahut da eğitimlere katılmıyor olmaları. Üzgünüm ama bu böyle. Şimdi biri geliyor diyor ki bize, ya sana harika bir iş teklifim var. Dinlemeni istiyorum. Okey diyorsun, randevulaşıyorsun. Gidiyorsun masada oturuyorsun, dinliyorsun. İlk önce tabii bir yapılabilirliğini kendi kafanda ölçüyorsun. Sana şunu söylüyorlar, ya kimseye bahsetme ama ben sana yardımcı olacağım. Ama sen o işin heyecanını alıp yapılabilirliğini görmek için gidip herkese bahsediyorsun. Ve ilk etapta zaten kaybediyorsun. Veyahut da karşındaki sponsor bilgili ve donanımlı biri ise seni çok iyi bir şekilde takip edip seni işe alabiliyor. Bu noktaya kadar sıkıntı yok. Bu noktadan sonra bir sıkıntı çıkıyor karşımıza. O sıkıntı da şu: toplantılara katılmama sorunu, katılamama sorunu veyahut da katılmak istememe sorunu. Şimdi en başından beri ne diyoruz? Sektörde başarılı olmak için öncelikle hayallerimizin ve nedenlerimizin güçlü olması gerekiyor bu cepte. O zaman bir sıkıntı var. Bizim burada gözden kaçırdığımız, bizi başarısızlığa iten bir nokta var. Eğitimler ve toplantılar. Eğer doğru bir şekilde eğitimler alamıyorsanız veyahut da düzenlenen şirket toplantılarına veyahut da etkinliklerine katılamıyorsanız, üzgünüm, size yol gösterecek olan adamları dikkate almıyorsunuz demektir bu. Ve dikkate almadığınız gibi de sahada başarısızlıklarla sonuçlanıyor demek oluyor. O zaman ne yapıyoruz? Sistemi kötüle, şirketi kötüle, sektörü kötüle, sponsoru kötüle, ürünleri kötüle, her şeyi kötüle, denedim başaramadım gibi yaklaşımlara başlamış oluyorsunuz. Bakın, bir işe başlamak demek o işin ucundan tutmak anlamına gelmiyor. Siz sadece ürün kullanmışsınız anlamına geliyor. Burada toplantılara katılmak, eğitimlere katılmak, iki eliniz kanda da olsa çok ama çok önemli. Çünkü eğer iyi bir sıçrayış yapmak istiyorsanız önce dibi görmelisiniz. Ayağınızın toprağa değmesi gerekiyor ki şöyle bir kendinizi iktirin, suyun üstüne çıkın, değil mi? Yoksa üzgünüm, boğulur gidersiniz büyük denizlerde veyahut da küçük denizlerde. Denizde olmasına gerek yok. Bir kaşık suda dahi bu sektörde boğulabilirsiniz. O zaman ne yapacağız? Öncelikle bahanelerimizi bir ortadan kaldıralım. Hepimizin günlük yaşantısında elbette ki sorunlar oluyor. Olmuyor değil. Ama bu demek değil ki ben toplantılara katılmayacağım.
Örnek veriyorum, bazı şirketler toplantılarını erken saatlerde yapıyor. Ancak çocuklarıyla ilgilenmesi gereken anne veyahut da babalar o toplantılara katılamayabiliyor. Ama sektördeki birçok firma bunun farkında ve toplantılarını geç saatlere koyuyor. Özellikle eğitim toplantılarını arkadaşlar. Ve bu eğitim toplantıları da genellikle sizin çocuklarınızın uyku saatine yakın olduğu bir döneme denk gelir. Bir saate denk gelir. O yüzden toplantılara katılamıyorum bahanesi çocuklar olmamalı kesinlikle. Dolayısıyla siz ne kadar yorgun olursanız olun, belki işinizde yoruldunuz, kötü bir gün geçirdiniz, kötü bir enerjiniz var, yine de o toplantıda olmak zorundasınız. Çünkü o toplantılarda size bu sektörde nasıl hareket edebileceğinize dair, nasıl başarılı olabileceğinize dair profesyonel kişilerce verilen eğitimler var. Ve sizler bu eğitimlere katıldığınızda, bu eğitimleri sahada uygulamaya başladığınızda, başarının hazzına vardığınızda zaten o toplantılara kesinlikle ve kesinlikle katılmaya devam ediyor olacaksınız. Ama siz toplantılara katılmayıp ya işte çocuk uyumadı, ya işte bugün işten çok yorgun geldim, ya bugün çok kötü bir gün geçirdim, o yüzden katılamadım diye bahanelerle sponsorunuza gidiyorsanız sponsorunuzun sizin için yapabileceği hiçbir şey yok. Takım liderinizin sizin için yapabileceği hiçbir şey yok. Şirketinizin sizin için yapabileceği yine hiçbir şey yok. Siz ne yaparsanız kendinize yaparsınız bu sektörde. Lütfen unutmayın. O yüzden toplantılara katılmak oldukça önemli. Eğitimlere katılmak oldukça önemli. Ne kadar yorgun olursanız olun o toplantılara katılmakla bir zorunluluğunuz var arkadaşlar. Çocuklarınız geç saatte uyuyabilir, çocuklarınız hasta olabilir. Problem değil. Bunları zaten hepimiz yaşıyoruz günlük hayatımızda. O zaman sizin şunu yapmanız gerekiyor. O günün toplantısına katılamadınız mı? Hangi gruptasınız? Örnek veriyorum, Ahmet Bey'in grubundasınız. Hemen sponsorunuzu arayın. Deyin ki ya sponsorum, ben bu akşam toplantıya katılamadım. Çocuk çok rahatsızdı. Sürekli öksürdü. Onunla ilgilenmek zorunda kaldım. Lütfen bu akşamki toplantının özetini bana geçer misiniz? Veyahut da bu akşamki toplantıda öğrendiklerinizi bana anlatabilir misiniz? Bakın, sponsorunuz sizin bu sektörde bir hamle yapmaya çalıştığınızı gördüğünüzde sponsorunuzun size olan desteği daha çok olacaktır. Dolayısıyla siz her ne yaparsanız yapın muhakkak o toplantılara katılın. Katılamıyorsanız da bulunmuş olduğunuz grubun içindeki arkadaşlardan lütfen bana bu eğitimi tekrardan anlatabilir misin? Bana bir özet geçebilir misin? Bakın, takımınızda bulunan bütün arkadaşlar size canı gönülden yardımcı olacaktır. Ama ben eminim ki yani şu ana kadar en azından <laughs> bana denk gelmedi. Ya sponsorum toplantıyı kaçırdım, bana bu toplantının özetini verir misin diyen insanı duymadım. Eğer geçerli mazereti varsa Zaten yani bu sektörde hepimiz birbirimize yardımcı olmak için buradayız. O yüzden seve seve insanlar size o günün özetini net olarak geçecektir arkadaşlar. Değerli dostlarım, zaman ayırdınız, değer kattınız. Her hafta salı günü saat 21.45'te Harun Iskaracı YouTube kanalında Network Marketing eğitimlerimizin podcast serisi yüklenmeye devam ediyor. Ne yapmanız gerektiğini artık biliyorsunuz. Kanala abone olacaksınız ve bildirimleri açacaksınız. Her hafta salı günü saat 21.45'te kulaklığınızı takıp kahvenizi alıp kaleminizi kağıdınızı alıp buradaki sesli eğitimlere katılacaksınız. Benim bugünlük sizlere aktaracak olduğum bilgiler bu kadar. Zaman ayırıp değer kattığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.